Vallahi çok güzel olmuş. Hayırlı günler arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar.
Keseyim mi?
He, kes. Bizicik ne yoğurdu Priyan?
Şey, katmer yapacağız.
Katmer yapacak arkadaşlar. Ha, iyi iyi, çok güzel. Katmer yapacak. Boğazımız durmadı. Ondan Kirli.
Ya.
<laughs> Espri. Ondan kirli arkadaşlarım katmer yapacak. Priyan kalktı, hamur yoğuruyor. Çok kıvamlı da bir hamur yapmış. Çok güzel hamur. Tamam. Ondan kirli arkadaşlarım şöyle yapakana var. Bir sürü bir hamur olmuş bu kız.
Reyhan ıcını işitme hiç.
Tamam yap. Çoğu horoz ıcığını.
Yap yap, şey beze yapar hep.
Ne yapalım?
Bir şey lavaş yapar. Ne olacak, kalacak mı hamur?
Yok, ben sonra yaparım geldim.
Ha.
Yani çok aşırı yapmasın.
Oo, bu destilik hamur olmuş.
Yok.
<laughs> Şöyle arkadaşlar.
Bunu şöyle.
Şöyle.
Dur bakayım nasıl şeysi olacak şöyle.
Ha.
Hah,
tamam.
Şu.
Şöyle şeysi nasıl?
Bakayım bir ya.
Şöyle.
İşte büyük oldu bence.
Yo yo, iyi iyi. İyi bence iyi.
Şu tık şey gibi sanki. Hı. Şöyle şey canım ha.
İyi, iyi. Ha.
Ben elimi
Büyük oğlan var mı?
Yok kız. Sen alayım.
Ya.
Şu benimki şu.
Ya yeter o, yeter.
Şuna yap.
Tamam, yeter o. Yeter yeter. İyice küçük yani istersen. Oklavamız da şuymuş arkadaşlar. Kız kardeşim oklası.
İyi canım.
<laughs> O Priyan, o açılır kız o hamur.
Açayım o zaman.
İyice iyice kal. Şöyle arkadaşlarım. Ne?
Bak şunu açıcı yapacağımız
Ha tamam, yeter yeter. Dinlensin canım.
Yo çabuk ben çektim geçen hemen açıldı.
Nasıl yeter kız? Bana olur mu bu kız?
Olur. Hiç lastik eteğim yok benim kız. Etek de yok. Ben hep pijamaya döndüm ya, eteklerim hani hiç.
Nasıl daha vurdu? Boş ver.
İyice küçüldü mü kız ben bu bezeleri?
İyi iyi.
Değil mi? Şu büyük oldu biraz, alayım mı?
Al al. Oklar küçük al.
Yumuşacık olmuş hamur da ha. Sanki mayalı hamur gibi olmuş.
İyi daha iyi.
Sen ha, annem düğmesi var diyordun ya, onu giy de giderken çıkartırım kız.
Kim diyor annem demesi var diye?
He?
Hayır.
Ha o getirdiğim düğmeyi giy bari o zaman.
Tamam.
Aman git bu kütük gibi, ben bunu tamam ki.
He? Hadi kız olsun onu gidekene giy.
Giderken elbisemi de giyerim herhalde.
Oldu mu?
Selam aleyküm arkadaşlar, arkadaşlarım. Biz şöyle hamur yoğurduk. Hamurumuz da hemen yapıştı. Güzel hamurumuz şöyle arkadaşlar, yağ dökülü, yağlı yapıyor. Canımız yağlı istedi sabahına. Ondan kirli. Perihan'la ikimiz yağlı yapıyor. Zenan da pişirici arkadaşlar. Zenan'ın evindeyik.
Biz dün şeye geldik.
Akşam şeyden sünnete. Buraya geldik arkadaşlarım. Bu az başa bela. Gel sen de konuş iki.
Ne konusu?
Arkadaşlarımıza selam ver.
Hayırlı sabahlar herkese. Günaydınlar.
Hep ekmekçiler burada arkadaşlar maşallah. Rahmetli anamdan gördük arkadaşlar. Beraber oturduk şeykene. Bezme. Şöyle de şeysine. Ben bunu şey kesme şeysine de yapıyordum arkadaşlar. Kız kardeşim de bozulmuş. Şöyle.
Hadi bakalım, iki tane bekliyor yedekte.
Bir tane de yaptık burada. O da dinleniyor. Şöyle. Arkadaşlarım. Hı. Yağımızı çektin ya.
Ne yapacaksın sen yağı kız? Yağı nesini çekeceksin?
<laughs> Böyle koyacak. Bir paket yağ döktük arkadaşlar yağımızın içine. Hem tarif veriyor. Yapacaksın yağ diye. Bir su bardağı da şey döktük. Sıvı yağ arkadaşlar. Ayçiçek yağı.
Çay bardağı.
Su yok. Su bardağı döktük. Çoğudu. Aynen. Şöyle arkadaşlar bunlar da buraya dinlenmeye alıyor. Bir ben. Oo, buraya kaç tane açmış buraya? Ha, ne bunlar kız?
Sen aç yağla, ben o zaman açarım.
Tamam.
Ben onu alayım o zaman pişirmek için.
Bilemeyiz sen.
Pişirirken pişirik bir de. İnşallah. Hem ben çekim yapayım dedik arkadaşlar. Hem de bir boğazımız şey. Ha, bu çok vereceğim ki ama.
Şu kız.
Ananız da yağlı mı yapar?
Beceriklisin hadi kendine.
Yok kız, becerikli değilim de idare ederim işte.
Beceriklisin.
Aman diyorlar bizim senin erişte niye öyle kesti? Bizim böyle erişte geçen bir kadının birisi kesmiş. Hiç kabarmamış. Ha tamam. Böyle arkadaşlar.
Bir sene biz de kestik, tuzunu çok etmiştik. Tıp tıp döküldü. O da beceri istiyor, doğru.
Oldu mu?
Daha iyi kızarttı diye azıcık daha kızardı diyorum korkumdan.
Bunun şişi özelliği kızarma. Ya yok.
Ne de yağ yok?
Yağladın mı?
Yağladım. Sen yağ yok da görmüyor musun? Pışır pışır.
Bize hatır kes. Eğer dolanmıyorsa bu hesap. Burada da açıcı var. Tamam.
Daha ne kadar daha dursun bak bak. Bak, baksana şu yüzüne.
Tamam.
Şöyle.
Oğlum, oo, bak hele fosur daha işine.
Biter mi dursun?
Yapıştırdım kız. Ha.
Dursun. Ters ters döndür, ters ters döndür.
Yine tadlan gibi.
Ha, yine tadlan gibi. Ha. Şöyle döndüre döndüre şimdi ha şöyle kıyını ha, usul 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 şöyle hafif hafif. Yağlımızı yaptık arkadaşlarım. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Fatma bir açsana arasını. Şöyle bir şeysene, bölsene bir tanesini. Bu tarafta da böyle bir tane var. Dürümümüz hazırlandı. Yiyecek inşallah. Ah, anlatmaya gerek yok arkadaşlarım. Görüyorsunuz. <laughs> Koy peynirimiz. Bize afiyet olsun. Oğluşumu da çekeyim. Benim doşum başalarımı. Ey. Şu da bizim evin fenomeni arkadaşlar.
Neyse abla?
Sıtkı abimin oğlu. Benden öyle dalga geçiyor. Yaptığım börekleri çekemiyor.
Ne?